Arkadaşlar merhabalar. Ben Profesör Doktor Elman Bahar, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri öğretim üyesiyim. Aynı zamanda bölüm başkanlığı görevini de yürütmekteyim. Bugün sizlere bağcılıkta kordon terbiye şeklinin, yani çift kolluk terbiye şeklinin fidan dikiminden itibaren nasıl verildiğini anlatacağım. Arkadaşlar, bağlarda kordon terbiye şeklinin fidan dikimi itibariyle nasıl oluşturulduğunu ve bu sürecin nasıl geliştiğini sizlere anlatacağım. Öncelikle tabii fidan dikimi yöntemi bizim için önemli ve bunun yanında arazinin homojenitesi. Fidan makineyle dikilebilir, alan böyle açılmış çukurlara dikilebilir, el burgusuyla açılmış çukurlar olabilir, bel küreğiyle açılmış çukurlar olabilir veya sulu veya kuru küskü ile dikilebilir. Tabii dikim yöntemi de fidanın gelişimini olumlu ya da olumsuz etkileyebiliyor, toprak tipine de bağlı olarak. Ayrıca arazinin yine homojenitesi veya ne diyelim diğer yönüyle heterojenitesi de ne yapabiliyor? Arazi fidanın gelişimini etkileyebiliyor. Nasıl olacak peki bu? Şöyle diyelim, heterojen bir arazi varsa esas sorun burada. Aynı arazi içerisinde hele işte damla sulama yoksa veya o tip imkanlar yoksa, dikim sonrasında sadece bir can suyu verilmişse, heterojen arazilerde, yani şöyle diyelim, bir kısmı kumlu, bir kısmı tınlı, bir kısmı kirli ya da kirli tınlı olabilir, taşlı olabilir vesaire. Yani fakir, orta veya zengin kısımları olabilir, verimli kısımları olabilir arazinin. Dolayısıyla bu tip yerlerde aynı, yani fidanların hepsi bir örnek, yani homojen olabilir. Böyle olmasına rağmen ne yapabilir? Fidanlar farklı gelişme kuvvetlerini gösterebilir. Veya tersi, homojen arazi olur. Alınan fidan, temin edilen fidanlar arasında farklılık olabilir. Yani birinci sınıf, ikinci sınıf olabilir veya birinci sınıf diye alınan fidanlarda ne diyelim, potansiyel olarak farklılıklar olabilir. Gelişme kuvveti anlamında. Dolayısıyla bu tip farklılıklar bizi nereye götürüyor? Aynı arazide, aynı süreçte diyelim ki dikim sonrasında farklı gelişme kuvvetlerine götürüyor. Yani biz girdiğimiz zaman araziye ertesi yıl budama mevsiminde bir fidanın 2 metre sürgün verdiğini, diğer bir fidanın 1 metre sürgün verdiğini, diğer bir fidanın yarım metre sürgün verdiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla onu şöyle sınıflandırıyoruz. Çok zayıf, zayıf, orta, kuvvetli ya da çok kuvvetli gelişme rastlayabiliyoruz bağın içerisinde. Dolayısıyla o zaman iki durum var. Yani ne yapıyorsunuz? Tüm fidanları iki gözden geriye dönüp dikim sonrası yılda tekrar gövde oluşturmak durumunda kalabiliyorsunuz. Bu en sorunlu kısım. Yani çok farklı şeyde gelişme kuvvetlerinin olduğu durum. Bir diğer durum da arazinin homojen olması, verimsiz ya da zayıf dediğimiz, bunun yanında orta verimli ya da çok kuvvetli verimli şeyin toprağın olduğunu. Bu tür durumda mesela fidanların tümü zayıf gelişebiliyor veya tümü orta kuvvetli oluyor veya tümü çok kuvvetli gelişebiliyor. Dolayısıyla orada bir strateji planlamak zorundasınız. Yani ben ne yapacağım? Mesela çok kuvvetli bir gelişme varsa fidan dikim yılı itibariyle nasıl bir planlama yapacağım? Orta kuvvette ise nasıl olacak? Zayıf olursa nasıl olacak? Nasıl bir gelişme olacak? Ve ben bu şekli kaç yılda oluşturacağım? Ya da önümüzdeki sene ben gövdemi oluşturacağım. İki göze mi döneceğim yoksa daha ilk seneden şekil oluşturmaya mı başlayacağım? Gibi. Bunun ne yapmak durumundasınız? Dikim itibariyle takip etmek zorundasınız. Yani yalnız şöyle bir sıkıntı var. Mesela normalde biz Mart ayında, Trakya bölgesi için söylüyorum. Mart ayında, Mart ayı başında bazen havalar müsaade ederse Şubat ayında ne yapabiliyoruz? Dikim yapabiliyoruz. Fakat son yıllarda özellikle soğuk hava deposu şartları da gelişince, imkanları diyelim ona, alınan fidanlar parafinleniyor, aşı kısmı, kök budamaları yapılıyor, normal poşetlere konuyor, güzel paketleniyor ve bu şekilde soğuk hava deposunda 1 ile 4 derece arasında muhafaza edilebiliyor. Dolayısıyla bu muhafaza sürecinde biz ne yapabiliyoruz? Dikim sürecinde uzatabiliyoruz. Yani normalde Mart sonuna kadar bitirmemiz gereken dikimi Mayıs, Haziran, Temmuz'da da yapabiliyoruz. Hele hele sulama imkanlarımız varsa bu çok daha kolay olabiliyor. Yani eskiden şunu söylüyorduk. Mart ayında, Şubat-Mart ayında dikimi, yani sonbahar dikimi yapmayacaksanız Şubat-Mart ayında dikimi mutlaka bitirin diyoruz. Ama artık neden? Çünkü fidanlar kum havuzlarında veya dış koşullarda toprağın içerisine hendeklenerek bırakıldığı için uyanacaktır havalar ısınınca. Ama soğuk hava deposunda ne yapacak? Uyanmayacak fidan.
Uyanmadığı için de siz bunu çıkartacaksınız. 24 saat önceden köklerinde taze kesim yapacaksınız. 10 santimetreden kesip ondan sonra suyun içerisine koyacaksınız. Bünyesinde kaybettiği suyu geri alacak ve bu şekilde dikimi yapacaksınız. Yani dikim aralık mesafesi falan onlar ayrı konular. Ama ben size dikim sonrası gelişmeleri anlatmaya çalışacağım. Peki, genellikle telli terbiye sistemlerini biliyorsunuz son yıllarda kullanıyoruz. Bir telli terbiye, mesela kordon terbiye şeklinde bir sırabaşı direğimiz var. Bu sırabaşı direğinde bir kordon yatırma telimiz var. Bunun üzerinde mesafeleri tabii önemli. Çok fazla buna girmeyeceğim. Yine şöyle çift sürgün bağlama tellerimiz var ya da sürgünleri arasından geçirdiğimiz teller var. Peki o zaman birincisi zayıf gelişme diyelim. Mesela birinci örneğimiz bizim bir aşılı asma fidanımız var ve bunda da iki tane gözden budamışız ve dikimini yapmışız. Buna zayıf gelişme diyelim. Bir diğeri orta kuvvette gelişme olsun. Şöyle yapalım. Bunları gözleri farklı renkte yapalım. Diğerinde kuvvetli gelişmeye sahip bir fidan diyelim. Şu kuvvetli oldu. Şu da orta. Peki. Şimdi arkadaşlar aynı bağın içerisinde böyle bir şeye rastlayabileceğiniz gibi, farklılığa rastlayabileceğiniz gibi aynı bağda sadece zayıf gelişmeye, sadece orta kuvvetli gelişmeye ve sadece kuvvetli gelişmeye de rastlayabilirsiniz. O zaman eylem planınız az önce bahsetmiştim. Çok büyük farklılıklar varsa ne yapacaksınız? Mecburen geri dönüp iki göze tümünü budayıp birinci yılın sonunda tekrar hepsinde gövdeyi ve şekli aynı anda oluşturmaya çalışacaksınız. Dolayısıyla birinci yılda fidan dikimi diyelim. Fidan dikimi dönemi bu. Fidanlar dikilmiş. Fidanlar dikildikten sonra ne yapacak? Vejetasyon periyoduna geçeceğiz. Vejetasyon periyodunda şöyle yapalım, hemen uzatalım tellerimizi.
Zayıf gelişme olan asmayı şöyle çizelim. Siyah. Şöyle vejetasyon periyodunda yuvarlakla çizdiklerim yaprak. Şöyle yapalım. Yani üzerinde yapraklar var ve bu şekilde tele dahi ulaşmamış sürgünler. Zayıf gelişmeden kastımız bu. Üç farklı gelişmeden gittiğimize göre bir bağda bununla karşılaşabilirsiniz. Yanlarında tabii bunların neler var? Herekler var arkadaşlar. Şöyle mutlaka sürgün bağlamak için hereklerimiz var. Bu hereklere ne yapıyoruz? Sürgünleri uzadıkça bağlıyoruz. Destekleme sistemi dikim sonrası hemen yapılmayabilir. Bu tür durumlarda herekleri dikip hereklere bağlayabiliyoruz. Ama birçok bağ tesisinde biz artık diyoruz ki fidan dikimini ertesinde hemen destekleme sistemini kurun ki ondan sonra ertesi yıl yetişmiyor, geç kalıyor. Ona göre fidan şekillendirmesi de kolay olsun. Özellikle Ege bölgesinde sulama imkanları da olunca kuvvetli gelişmeye rastlıyoruz. Dolayısıyla daha birinci sene sonrasında ya gövdeyi oluşturabiliyorlar ya da şekli verebiliyorlar. Dolayısıyla bu farklılıkları pratikte de göreceksiniz. Peki orta kuvvette bir gelişme olursa ne olacak? Ona bir bakalım. Yine burada da çift sürgün, genellikle iki gözden bıraktığımız çift sürgün çiziyoruz ama bu 3 sürgün olur, 4 sürgün olur. Gidip onları ne yapmanız gerekiyor? Genellikle çift sürgüne bırakmanız gerekiyor. Ya da orta kuvvetli ya da çok kuvvetli gelişme varsa bu düzgün gelişme esnasında ne yapabilirsiniz? Hereye bunları rahatlıkla bağlayabileceğiniz için bağladıktan sonra ne yapabilirsiniz? 8 bağlama yaptıktan sonra diğer sürgünü elimine edebilirsiniz. Yani tek sürgüne de bırakabilirsiniz. Peki bu sürgün nereye kadar gelişecek? Yani sezon içerisinde en son diyelim ki sürgün içerisinde sürgün sezon sonunda ancak 1,5 metre 1,60 civarındaysa en üst telin yüksekliği ancak oraya ulaşmıştır. Orada dokunmayabilirsiniz. Ama tüm asmalarda bu olabilir veya farklı bu tip gelişme meydana gelebilir.
Peki kuvvetli gelişme dediğimiz olay şu orta kuvvetteydi. Kuvvetli gelişme için bir bakalım. Şu noktası hemen toprak seviyesinin 1-2 santim üzerinde. Gözlerine de bir bakalım şöyle. Maviyle şey yaptık ama arkadaşlar gösterdik ama bunu da siyahla devam edelim. Şurada çizmeyecek herhalde. Çift sürgün ve gelişmesi devam etmiş. İkinci sürgün gelmiş. Ve bu ikinci sürgünün geldiği durumda biz ne yapıyoruz? Yine tereğimizi alıyoruz. Yine 8 bağlama yapıyoruz. Ve erken dönemde kuvvetli geliştiği için ikinci sürgünü temizliyoruz. Ya da ikinci, üçüncü sürgünler varsa onları temizliyoruz. Eğer bu gelişme, yani kuvvetli gelişme gerçekleşmişse bu bağın tümünde de karşılaşabilirsiniz veya bir kısmını da karşılaşabilirsiniz. Strateji size ait. Yani farklı işler de yapabilirsiniz ama o zaman bağınız homojen olmaz. Ertesi sene eğer zayıf gelişeni iki göze budadınız, orta kuvvette gelişenden gövde oluşturdunuz, kuvvetli gelişlerine şekil verdiniz. Ondan sonraki sene bir asmaya başka, öbür asmaya başka, diğer asmaya başka muamele yapmak zorunda kalırsınız. Onun için hani aynı bağın içerisinde bu kadar çok farklı gelişme varsa biz genellikle birinci senenin sonunda iki göze dönmenizi öneriyoruz. Tamam. Peki o zaman şu kuvvetli gelişmede daha ilk yılda yapmamız gereken bir işlem var. Nedir? Hiç unutmayın bunu. En son tele gelmişse Haziran ayı gibi. Yani Haziran ayının ortasından sonra ya da Haziran ayı içerisinde sonuna kadar olan dönemde eğer bu sürgün, fidanın daha ilk yıl sürgünü 1,5 metrelere gelmişse biz bunda şekli oluşturmaya başlayabiliriz. Yani koltuk sürgünlerinden şekli oluşturabiliriz. Peki şuraya da temsili olarak yaprak çizimlerini yapalım. Şöyle. Aynı şeyi diğerine de yapalım. Bunlarda da yapraklarımız var. Şurada da yaprak çizimi yapalım. Peki Eğer kuvvetli gelişende bir işlem yapacaksak hemen ne yapıyoruz? Aynı kuvvetli gelişende aynı yıl içerisinde şu kuvvetli 1,5 metreyi bulmuş olan sürgünde tepe alma yapacağız. Niçin 1,5 metreye uzamasını bekliyoruz? Özellikle dipteki boğum aralarının uzamasının bitmesini bekliyoruz. Yani siz şu sürgün bu teli geçtiğinde uç alma yapmış olsanız boğum araları uzayacağı için sürgünün ucu buraya kadar kalan kısmı uzayacak boğum araları uzadığı için. O süreç devam ediyor. Ama sürgün 1,5 metreyi geçtikten sonra artık dipteki boğum aralarının uzaması durmuş olacak. Dolayısıyla şekli doğru vermiş olacaksınız. Bozulmamış olacak. Peki ne yapıyoruz? Herek varsa, hereğe de güzelce bağlamışsa kordon terbiye şeklinde yaklaşık telin 10-15 cm altından sürgünün tepesini alıyoruz. Aynı sezon içerisinde. Sonra ne yapıyoruz? Peki şöyle görelim. Tek sürgün bırakmıştık. 10-15 cm altında tereye de bağlı. Tereğimiz de tele, şuradaki alt tele bağlı zaten. Ve bakın şöyle bağlanmış durumda. Üzerinde neler var? Yapraklar var. Şöyle yapalım. Dakika, yapraklarımız var. Yapraklara dokunmuyoruz. Ve her yaprağın koltuğunda ne var? Koltuk sürgünü var. Bu koltuk sürgünlerini en üstteki iki tanesi, yani mesafe uygunsa aynı sene içerisinde koltuğundaysa buraya aynı sene içerisinde gelişmeye bırakıyoruz. 2 olabilir, bu 3 olabilir, 4 olabilir. Yani aynı sene içerisinde gelişme kuvvetine bağlı olarak ne yapabiliriz? En az 2 olmak üzere 3 veya 4 tane koltuk sürgününü gelişmeye bırakıp alttaki koltuk sürgünlerini toprağa kadar gelen yerdeki koltuk sürgünlerini ne yapıyoruz? Komple temizliyoruz. En az 2 çift kordon, çift kollu kordon, sabit kordon yapacaksak en az 2, 3 veya 4 tane koltuk sürgününü gelişmeye bırakıyoruz. Hemen yaprakları da şöyle gösterelim. Ondan sonra bunlar yazlık sürgünlerimiz. Şöyle.
Yani koltuklarımız daha doğrusu. Şu koltuk sürgünü, şurası yazlık sürgün. Bunlar da neydi? Yazlık sürgün oluyor. Yazlık sürgün, yazlık sürgün. Burada koltuk sürgünlerini devreye sokmuş oluyoruz. Arkadaşlar, birinci yıl vejetasyon periyodu da bu şekilde bitecek ve biz ikinci yılın başında, yani Ocak, Şubat, Mart ayında ilk yıl budamasını yapmak üzere geleceğiz. Onu da önümüzdeki ikinci periyot çekiminde hep beraber devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.